Değerli arkadaşlar, Çin Halk Cumhuriyeti bir dev. Bu dev esasında son 30 yılın bir başarı öyküsü. Yani esasında öncesi de var da ben çok detaylı olarak anlatmadan yürümek istiyorum. Çünkü vaktinizi ve beyninizi de bulandırmak istemiyorum. Çin Halk Cumhuriyeti gerçekten Mao Zedong liderliğinde kazandığı bağımsızlıktan sonra 1970'li yılların sonu 80'lerin başları itibariyle Mao'nun ölümünden sonra özellikle Cüce Deng diye adlandırılan Mao'dan sonra gelen çok aklı başında bir adamın sağladığı yeni ekonomik politikalar vesaireyle bugün dünyanın Amerika Birleşik Devletleri'nden sonraki ikinci büyük ekonomisi haline gelmiştir. Bu ekonominin bu hale gelmesinde Komünist Partisi'nin disiplinli programının yanında liberal ekonominin, yani daha doğrusu serbest piyasa ekonomisi diye adlandırılan ekonominin koşullarının da devreye girmesi büyük önemlidir. Ama Çin sanıyoruz yıllar boyu %30 yıllık kalkınma planları gerçekleştirmiş bir dev olarak duvara dayanmış durumda. Neden dayandı, niçin dayandı, ne oldu, ne bitti onu da sormayın bana ne olur. Uzun uzun yazıyor zaten ekonomi uzmanları ama söylenilen şey şu. Çin sürekli ataklar yapacağım derken hem kendi kamu bütçesinde ama en önemlisi de yerel eyalet yönetimlerinin bütçelerinde inanılmaz bir borçlanma yükü çıkarttı ortaya. Öyle böyle bir yük değil ha. Öyle bir öyle bir yük değil. Bu yük bir türlü tamir edilemiyor. Bu tamir edilemediği için sürekli olarak yeni bir takım paketler, aynı <laughs> olayları biz de yaşarız biliyorsunuz. Bir ara paket üstüne paket yaşadı bu ülke son 3 yılda. Neyse, yeni yeni paketler, Merkez Bankası'ndan faiz indirimi, faiz kaldırımı, gayrimenkul piyasasını destekleme, gayrimenkul piyasasını destekleyerek doğacak olan vergilerin ve hareketliliğin, yerel yönetimlerin borçlarını rahatlatmakta kullanılması falan filan filan, yani büyük bir sorunla karşı karşıya. Ama en önemli sorun şu. Geçmişe göre, yani Çin'in ekonomik geçmişine göre son derece limitli bir rakam, yıllık %5 büyüme hızını yakalayamıyor.
Niye? Çinliler tüketemiyor. Çünkü bir dönem öyle bir piyasa açılmış ki Çinliler yatırımlarını gayrimenkul üzerinden yapmışlar. Ve aldıkları krediler şimdi yaşanılan ekonomik kriz nedeniyle faizlerin yükselmesi, inmesi falan meselesinden sürekli yükseliyor. Çin halkı bir zamanlar almış olduğu evlerin parasını ödeyebilmek için markete gidebilecek halden çıkmış vaziyette. Çünkü ekonomi böyle bir şey. Şimdi harcama yoksa üretim olmuyor. Üretim olmazsa resesyon, yani durgunluk, durgunluk, işsizlik. Şirketler sürekli adam çıkarıyor. Tam anlamıyla Çin duvara dayanmış bir vaziyette. Böyle bir sarmala girmiş durumda. Merkez Bankası'nın aldığı son kararlar durgunluğu girmiş ekonomiyi canlandırmamış uzmanlara göre. Gayrimenkul yatırımcıların giderek yükselen geri ödemelerin nedeniyle yeni yatırımlar durmuş vaziyette. Bir Çin nüfusunu barındıracak boş ev var. Böyle bir tıkanıklık, böyle bir şey. Şimdi tabii ekonominiz bu hale gelmişse nükleer bomba yapmışsınız ne yazar? Balistik füzeniz Los Angeles'a gidiyor, gitsin. Ki yani gidemez ki. Bu taraf yıkılmış. Bu taraf yıkılmış. Şimdi tabii antidemokratik tek adam rejimlerinde bu durumu açık ve net anlatmak da büyük bir zorluk. Çünkü işin başında Şi diye bir adam var. Şi bayağı bildiğin Komünist Partisi Genel Sekreteri adam. Yani öyle herkesi dinleyecek, her demokratik çıkışa aynı güzel benim ülkemde demokratik çıkışlar oluyor falan diyecek bir adam değil. Nitekim şimdi dünya hıldır hıldır bir ekonomist <laughs> arıyor. Çinli bir ekonomist. Gülerek anlatıyorum, sinirim bozuluyor. Efendim bunun adı Ziu Hangeng. 55 yaşında. Çin Sosyal Bilimler Akademisi ekonomi uzmanı. Bir meslektaşlarından yani 20 yıldır akademide, son olarak Kamu Politikası Araştırma Merkezi Direktörü ve Ekonomi Enstitüsü Başkan Yardımcılığına kadar yükselmiş, Çin Komünist Partisi'nin saygı gösterdiği ve bu ülkedeki ekonomiyi yönetmede önemli paylar verdiği bir karakter Ziu. Akademide büyük bir yapısı da var. Yakın dostların vesairenin olduğu bir chat grubunda çıkmış bu, demiş ki bu Şi var ya, bu Şi, hani lider Şi, onun bu ekonomik politikası bu ülkeyi batırır. Şimdi bu lafı söyleyen Çin Sosyal Bilimler Akademisi'nde 20 yıldır çalışan ve yaptığı işler, yazdığı kitaplar büyük önem kazanmış bir ekonomi profesörü. Adam yok ortada. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Yok. Yani en son Nisan ayında görünmüş. Yani o chat grubunda Şi bu politikasıyla bu memleketi batırır dedikten sonra galiba akademi bünyesinde bir soruşturma başlamış. O soruşturma başladıktan 2-3 gün sonra Ziu ortadan kaybolmuş. Herhalde içeri aldılar. Fakat Wall Street Journal dahil, Batılılar dahil bütün herkes Ziu'yu arıyor. Ziu'dan haber yok. Böylece haklı bile olsanız bir diktatörlükte diktatörü eleştirmenin bir hayli zor olduğunu bir kez daha anlamış bulunuyoruz. Efendim Ziu'yu tutukladılarsa veyahut öldürdülerse Çin ekonomisi kurtuldu mu? İşte bütün mesele budur. Bütün diktatörlüklerin gelip takıldığı soru budur. Ziu'yu öldürdün. Peki o öldükten sonra bir anda Çin ekonomisi kurtuldu mu? Batıyor. Olay bu. Hoşça kalın.